Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arabayı kullandıktan, kullanmayı pekiştirdikten sonra artık trafiğe çıktığımızda kendi sağlığımız ve araba için, araba sağlığı açısından uzun vadede nelere bilmeliyiz, nelere hakim olmalıyız, o konulara değinmek istedik. Bu arada diğer videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. İlk olarak kendi sağlığımız açısından önemli olan bir konudan bahsetmek istiyorum. Sıcak bir yaz günü arabayı güneşin altında bıraktık. Daha sonrasında arabaya geri döndük. Bindiğimizde içeride normal olarak sıcak bir yoğun bir hava olacak ve hemen camları açıp havalandırmak isteyeceğiz. Bu konuyla ilgili bu bahsedilen insan sağlığına zararlı, yani sıcakta arabanın içinde sıcakla birlikte miktarının yükselen benzen maddesinin insan sağlığına zararlı olduğunu kanıtlanmış ve biliyoruz. Nedir bu benzen maddesi? Yani sıcakta arabamıza bindiğimizde içeride yoğun bir şekilde soluduğumuz bu benzen maddesi petrol kaynaklı bir ürün. Eskiden maden kömürlerinin katranlarından elde edilen bir ürünmüş. Patlayıcı madde üretiminde, naylon ve plastik madde üretiminde kullanılan bir madde. Bu da normal olarak arabamızın içerisinde bulunuyor. Yaptığımız araştırmalarda genelde haber kanallarında, kaynaklarda gördüğümüz bu konuyla ilgili sıcak havalarda arabaya ilk bindiğinizde sakın klimayı direkt çalıştırmayın, yüzünüze üfletmeyin, biraz yolculuk yapın, camları açın, havalandırın. Daha sonrasında klimayı açın ki motor ve motorun içinde de bu maddeden oluştuğunu söyleniyor. Şöyle uç bir örnek vermek gerekirse, atıyorum bu bahsettiğimiz maddeden 30 gramı insanı öldürebilecek derece zararlıymış. Sonuç olarak bu konuda arabaya bindiğimizde tekrar dediğimiz gibi arabayı iyicene bir havalandıralım. O sıcak havayı içeriden atalım. Hatta biraz yolculuk yaptıktan sonra klimayı açmaya dikkat edelim. Birinci husus bu şekildeydi. İkinci husus sağlığımızla ilgili yine oturma konumumuz. Yani koltuğu ayarladığımız oturma derecemiz. Burada dik olarak 90 dereceyi düşünürsek bir 100 derecelik bir açıyla oturmamız hem omurilik, bel sağlığımız, boyun sağlığımız hem de şu B sütunundan görüş açımızın tam anlamıyla doğru olmasını sağlıyor. Şimdi arabamızın sağlığı açısından nelere dikkat etmeliyiz? Uzun vadede arabamızın ömrünü azaltacak şeyler nelerdir? Onlardan bahsedelim. İlk olarak arabaya bindik, arabayı çalıştırdık. Herkes kulağından aşinadır, kulaktan. İlla ki duymuşsunuzdur. Arabayı ısıtın, ısıtmadan kalkış yapmayın gibi. Bu konuda ısıtma süresinin abartanlar oluyor. Tabii ki işte bir dakika bekleyenler, işte biraz ısınsın bayağı ondan sonra kalkarız diyenler. Bunun doğrusu şu şekilde: arabayı ısıtmak zaten araba durduğu yerde rolanti bir şekilde gerekli ısıya ulaşamaz. Sadece burada gerekli olan yağ nüfuziyetini motora sağlamak ve sonrasında kalkış yapmak. Zaten yüksek viteste düşük devirde Arabayı kullandığınızda arabanın en kısa vadede bu şekilde ısındığını motorun görebiliriz. İkinci bir konu ise arabayı kullanırken trafikte sol elimizin direksiyonda olması ve sağ elimizin vitesin üzerinde sabit kalması. Yani bunu bir alışkanlık haline getirenler var. Sağ eli sürekli vitesin üzerinde duranlar var. Ya bu tabii ki çok büyük bir baskı değil. Elimizin ağırlığından ne olacak diyebiliriz bu konuda. Ama uzun vadede, çünkü şanzımanın içindeki sekromançlar dediğimiz o yapı dik bir ağırlığa mukavemetli yapılmamışlar. Buradan sürekli elimiz şanzımanındaki yapıya sürekli bir baskıda bulunacak. Bu da uzun vadede şanzımanda zararlara yol açacak. Buna da dikkat etmekte fayda var. Zaten 9 çeyrek hepimizin bildiği açıda tutmak en doğrusu. Vites atarken sadece elimizi ayırabiliriz direksiyondan. Hem sağlığımız açısından da bu gerekli. Üçüncü olarak dikkat etmemiz gereken bir konuda, hatta birçok tartışmaya yol açan arabayı boşa atmalı mıyız? Yokuş aşağı giderken arabayı boşa atıp yakıt tasarrufu sağlanır mı gibi bir yanlış düşünce var. Öncelikle şunu söyleyelim. Hiçbir araba boşta gitmesi için tasarlanmaz. Durduğu anda araba boşa atılmalıdır. O konu hakkında atıyorum yokuş aşağı iniyoruz. Boşta inmek yerine 5. viteste, 4. viteste, yani yokuşun hızına göre yüksek bir viteste inmek en sağlıklısı olacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken konu şu. Arabayı boşa aldığımızda arabadaki durum şu şekilde. Şanzımanla tekerdeki hareketlerin bağlantısını koparıyoruz. Örneğin yokuş aşağı yüksek bir viteste gaza basmadan arabanın indiği durumda tekerlerdeki hareketin pistonlarımızı herhangi bir yakıt püskürtmeden zaten çevirdiğini göreceğiz. Boşa aldığımızda ise herhangi bir zaten şanzımanla tekerlerimizin bağlantısını kopardığımız için boşa aldığımızda pistonları çevirecek herhangi bir enerji kalmıyor ve burada motor aksine daha fazla yakıt harcıyor ve pistonlarını çalıştırmak için tekrar tekrar yakıt püskürtüyor. Ama viteste olduğunda aynı şekilde hiç yakıt harcamadan enerji ve hareket devam ediyor. Bu şekilde bu konuya dikkat edelim. Her zaman arabamızı viteste kullanalım. Hiçbir zaman böyle bir yanlışa düşüp boşa almayalım. Dikkat edilmesi gereken bir diğer önemli konu ise benzin seviyemizi belli bir seviyede tutmak. Hiçbir zaman ışığımızı, yani benzin azalıyor ışığını yakmamak, ikaz lambasını yakmamak daha doğrusu. Çünkü tecrübeyle sabit. Ben de kendim daha dikkat etmiyordum bu konu ilk kullandığım zamanlarda ve bana bir benzin pompasına mal oldu. Yani benzin seviyesi, yakıt seviyesi, LPG'li olabilir, dizel olabilir, benzinli. Yakıt seviyemizi her zaman belli bir seviyede tutalım. Dibe kadar bitirmeyelim. Çünkü bu yakıt sistemlerinde belli arızalara ve benzin pompası genelde yakıt pompasının yanmasına sebep oluyor. Bunu da unutmamak gerekir. Dikkat edeceğimiz bir konuda arabayı herhangi bir yokuşta bir yerde park ettik. Yapılan iki yanlış, sadece viteste bırakmak ve sadece el frenini çekmek. İkisi de yanlış. Şu şekilde sadece viteste bıraktığımızda şanzımana binen yük uzun vadede şanzımanın zarar görmesine sebep olacak. Sadece el frenini de çekip vitesi boşta aldığımızda ise bu sefer el freninde balatalarda bir sıkıntı olduğunda arabayı başka yerlerde bulabiliriz.
Bir ek güvenlik paketi olarak, güvenlik adımı olarak düşünebiliriz viteste bırakmayı. Yani biz el frenimizi çekiyoruz, vitesimizi alıyoruz. Bunun önceliği de önemli bu arada. El frenini çektikten sonra vitesi alalım ki arabanın yükü şanzımanda kalmasın. İlk olarak yükü el freni yüklensin. İkisi birbirini bütünleyerek sağlıklı bir, güvenli bir duruş olsun diye. Bu konuyu da unutmayalım. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelirken arkadaşlar dikkat edilmesi gereken konulardan bahsettim elimden geldiğince. Arabanızı tanımak, sesini tanımak aslında bindiğiniz arabanın, sürekli bindiğiniz arabaların önemli. Atıyorum freninden gelen sesi, motorundan gelen sesi, yani bir değişiklik olduğunda fark etmeniz, önceden fark etmeniz gerçekten hem bizim sağlığımız açısından hem de arabanın sağlığı açısından önemli. Atıyorum motorundan farklı bir ses geliyor, acaba ne oldu diye baktırmamız, balatalarına baktırmamız, frenlerine, lastiklerinin havasını kontrol etmemiz, dediğimiz gibi yağını, suyunu kontrol etmemiz önemli. Bunlar zaten bindiğimizde gerekli olacak, alışkanlık halinde gelecek şeyler. Bu bahsettiklerimin hepsine dikkate alarak sağlıklı bir sürüş, sağlıklı bir park, uzun araç ömrüne sahip olabiliriz. Merak ettiğiniz başka konular varsa, eksik anlattığım konular varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımıza yorum atmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden tekrar tekrar teşekkürler. Videolarımızı izlemeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.